Herkese merhaba, ben Melisa Yücel, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fransızca zaman edatlarından bahsedeceğim. Yani les prépositions de temps. Bu videoda inceleyeceğimiz zaman edatları il y a, depuis, pendant, pour, dans ve en. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Il y a ile başlayalım. Il y a aslında bazı bağlamlarda var anlamına da gelebiliyor biliyorsunuz. Örneğin il y a un chat sur la table. Masanın üzerinde bir kedi var. Bu bağlamda kullanıldığında var şeklinde çeviriyoruz. Ama il y a zaman edatı da olabiliyor. Geçmişteki bir anı ifade etmek için kullanıyoruz. Yani il y a exprime un moment dans le passé. Türkçe'ye önce şeklinde çeviriyoruz. Örneklerimize bakalım hemen. Je suis arrivé à Paris il y a 3 jours. 3 gün önce Paris'e geldim. Je suis arrivé, geldim, vardım. À Paris, Paris'e. Il y a, önce, 3 jours, 3 gün. J'ai vu ce film il y a un mois. Bu filmi bir ay önce izledim. J'ai vu, gördüm anlamına da gelebilir ama bu bağlamda izledim. Ce film, bu filmi, il y a, önce, un mois, bir ay. Nous avons visité la Turquie il y a 6 mois. 6 ay önce Türkiye'yi ziyaret ettik. Nous avons visité, ziyaret ettik. La Turquie, Türkiye'yi, il y a, önce, 6 mois, 6 ay. Günlük konuşmalarda hızlı konuşurken il y a, ya'ya da dönüşebiliyor. Bu şekilde yazmıyoruz kesinlikle. Her zaman il y a şeklinde yazıyoruz. Ama günlük konuşmalarda hızlı konuşurken böyle söylenebildiğini de bilelim. Yani mesela je suis arrivé à Paris il y a 3 jours diyebiliriz. Hatta hızlı konuşurken je suis de je suis'ye dönüşebiliyor bazen. Je suis arrivé à Paris il y a 3 jours da diyebiliriz. Evet, il y a'dan sonra şimdi sırada depuis var. Depuis exprime une action qui a commencé dans le passé et qui continue dans le présent. Yani depuis geçmişte başlayan ve şimdi devam eden bir eylemi ifade etmek için kullanılabiliyor. Türkçe'ye den beri veya dır şeklinde çevirebiliyoruz. Örneklerimize bakalım hemen. Je vis en France depuis 2020. 2020'den beri Fransa'da yaşıyorum. Je vis, yaşıyorum, en France, Fransa'da, depuis, den beri, 2020, 2020. Elle attend le bus depuis une heure. Bir saattir otobüsü bekliyor. Elle attend, bekliyor. Le bus, otobüsü, depuis une heure. Bir saatten beri, bir saattir. Elle joue du piano depuis l'âge de 5 ans. 5 yaşından beri piyano çalıyor. Elle joue du piano, piyano çalıyor. Depuis l'âge de 5 ans. 5 yaşından beri. Pendant ise tamamlanmış veya zaman açısından limitli, sınırlı bir eylemi ifade etmek için kullanılıyor. Yani pendant exprime une action terminée ou limitée dans le temps. Türkçe'ye boyunca şeklinde çevirebiliriz. Örneklerimize bakalım hemen. J'ai dormi pendant 2 heures. 2 saat boyunca uyudum. J'ai dormi, uyudum.
Pendant, boyunca, 2 heures, 2 saat. Elle a habité en Italie pendant 3 ans. 3 yıl boyunca İtalya'da yaşadı. Elle a habité, yaşadı, en Italie, İtalya'da, pendant, boyunca, 3 ans, 3 yıl. Il a plu pendant toute la nuit. Tüm gece boyunca yağmur yağdı. Il a plu, yağmur yağdı. Pendant, boyunca, toute la nuit, tüm gece. Gördüğünüz gibi depuis'de geçmişte başlayan bir olay vardı ve hala devam ediyordu. Mesela ne dedik? 5 yaşından beri piyano çalıyor. 5 yaşında başladı, hala devam ediyor. Ya da bir saattir otobüsü bekliyor demiştik. Bir saat önce otobüsü beklemeye başladı, hala bekliyor. Pendant'da ise tamamlanmış veya zaman açısından sınırlı bir durum var. 2 saat boyunca uyudum. Yani 2 saat süresince ben uyudum ve bitti. Eylem tamamlandı. 3 yıl boyunca İtalya'da yaşadı örneğini verdik. 3 yıl boyunca İtalya'da kaldı, o eylem tamamlandı ve aslında sınırlı bir süre var. Yağmur yağmasından bahsederken de aynı şekilde bütün gece yağmur yağdı dedik. Eylemimiz tamamlandı, sınırlı bir süre yağmur yağdı, sonra da bitti. Arasındaki farkı bu şekilde düşünebilirsiniz. Bazen çünkü pendant ve depuis karıştırılabiliyor. Şimdi pour nasıl kullanılır ona bakalım. Pour exprime une durée prévue, souvent dans le futur. Pour genellikle gelecekte geçmesi planlanan bir süreyi ifade eder. Türkçe'ye lığına şeklinde çevirebiliyoruz. Yani mesela 3 günlüğüne, 5 saatliğine diyoruz ya. Onun için pour kullanabiliriz. Örneklerimize bakalım hemen. Nous allons en Espagne pour 3 jours. 3 günlüğüne İspanya'ya gidiyoruz. Nous allons, gidiyoruz. En Espagne, İspanya'ya, pour 3 jours, 3 günlüğüne. Gördüğünüz gibi gelecekte geçmesi planlanan bir süreyi ifade ettik. Geçmişteki bir eylemi ifade ederken de kullanabiliriz ama belirli bir süre olacak. Yani mesela il a loué une voiture pour 2 jours. 2 günlüğüne bir araba kiraladı. Burada eylemimiz geçmişte gerçekleşti. Ama belirli, planlanmış bir süre var. 2 günlüğüne dedik. O yüzden pour kullandık. Sıradaki edatımız dans. Dans exprime un moment qui se produira dans le futur après un certain délai. Yani gelecekte belirli bir süre sonra gerçekleşecek bir anı ifade etmek için kullanılıyor. Türkçe'ye sonra veya içinde şeklinde çevirebiliyoruz. Örneklerimize bakalım hemen. Je vais partir dans 10 minutes. 10 dakika içinde gideceğim, 10 dakika sonra çıkacağım şeklinde çevirebiliriz. Je vais partir, gideceğim, çıkacağım, dans 10 minutes, 10 dakika içinde. Elle commence son stage dans une semaine. Bir hafta içinde veya bir hafta sonra stajına başlıyor. Elle commence, başlıyor, son stage, stajına, dans une semaine, bir hafta içinde, bir hafta sonra.
Bu cümlede bu arada présent zaman kipi kullandık, şimdiki zaman kipi. Ama gelecekte yapacağımız bir eylemi ifade ediyoruz. Bunu Türkçe'de de yapıyoruz aslında. Bu akşam restorana gidiyorum, yarın tatile çıkıyorum derken mesela şimdiki zaman kullanıyoruz ama gelecek zamanda yapılacak bir eylemi kastediyoruz. Burada da stajına bir hafta içinde başlıyor dedik. Yani şimdiki zaman kipi kullandık ama gelecek zamanda yapılacak bir eylemi ifade ediyoruz. Üçüncü örneğimize bakalım. Nous allons déménager dans 2 mois. 2 ay içinde taşınacağız. Nous allons déménager, taşınacağız. Dans 2 mois. 2 ay içinde. Son olarak da en nasıl kullanılır ona bakalım. En exprime le temps nécessaire pour terminer une action. Türkçe'ye de, da veya yine içinde şeklinde çevirebiliyoruz. Örneğin j'ai appris le français en 3 ans. Fransızcayı 3 yıl içinde öğrendim veya 3 yılda öğrendim. J'ai appris, öğrendim, le français, Fransızcayı, en 3 ans, 3 yılda, 3 yıl içinde. Elle a fini son travail en 2 heures. 2 saatte veya 2 saat içinde işini bitirdi. Elle a fini, bitirdi, son travail, işini, en 2 heures. 2 saat içinde. Il a écrit son roman en 6 mois. Romanını 6 ayda yazdı. Il a écrit, yazdı, son roman, romanını, en 6 mois. 6 ayda, 6 ay içinde. Dans ve en her ikisi de içinde şeklinde Türkçe'ye çevrilebildiği için bazen karıştırılabiliyor. Ama dans'da aslında sonrayı ifade ediyoruz. 2 saat içinde derken mesela 2 saat sonrayı kastediyoruz biraz. Ama en'da bir eylem var. O eylemin tamamlanması için gerekli süreyi ifade etmek için mesela 2 saat içinde diyoruz. 2 saat içinde işini bitirdi dedik mesela. Yani işini bitirmesi 2 saat sürdü anlamında söyledik. O yüzden bu ikisi birbirinden farklı. Bunları karıştırmayalım. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur ve umarım bu videodan sonra zaman edatlarını artık karıştırmayacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de zil butonunu aktive edebilirsiniz. Benim ders anlatımımla kendi uygunluk durumunuza göre pratik bir şekilde Fransızca öğrenmek isterseniz de eğitim setlerime göz atabilirsiniz. Sıfırdan Fransızca öğrenmek isterseniz A1-A2 eğitim setini, Fransızcanızı ilerletmek isterseniz de B1-B2 eğitim setini alarak hemen bugün çalışmaya başlayabilirsiniz. Setlerin içerisinde tüm temel konuları sıralı ve detaylı bir şekilde anlatmış olduğum ders videoları var. Ders videolarını tamamladıktan sonra da alıştırmaları yaparak öğrendiklerinizi pratike edebiliyorsunuz. Eğitim setleriyle ilgili veya başka herhangi bir konuyla ilgili bir sorunuz olursa da bana her zaman sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. À bientôt!